Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yine bir temel tasarım çalışması yapacağız. Bu defa hiçbir şekilde cetvel kullanmayacağız. Amorf bir şekilde parçalamalar yapacağız ve daha da önemli noktası zıtlığımızı, yani çalışma kağıdımızı siyah olarak hayal edeceğiz çalışmanın sonunda. Daha doğrusu hayal etmiş olacağız ve çalışmamızı o doğrultuda yönlendirmiş olacağız. Siz de eğer ki bu ve benzeri videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. O zaman çalışma başlasın. Görmüş olduğunuz gibi çalışmayı bitirmiş durumdayım. Bu defa biraz farklı çalışmış olduk. Sanki siyah zemin üzerine beyaz bir çalışma yapmış gibi olduk. Yani zıtlığımızı farklı bir şekilde gösterebildik. Ama istersek bu noktadan sonra da biraz daha çalışmaya devam edebiliriz. Tarama şeklimizi bir gırdel yapı olarak yapmak istiyorum. Farkındaysanız bazı yerlerde yatay, bazı yerlerde dikey çizgi kullanmıştık. Bir de isterseniz öyle görelim sonucu nasıl olacak.
Temel tasarımda bu ve benzeri düşünceleri kağıdınıza yansıtabilirsiniz. Ama şöyle bir noktada da uyarmamız lazım. Eğer ki bu haliyle hoşunuza gittiyse üzerinde oynama yapmanın anlamı şu oluyor. Tekrar çalışma yapmak olacak. Bu çalışmayı cetvelsiz olarak çalıştığım için görmüş olduğunuz gibi kağıdı da aslında hangi açıda daha rahat çizim yapıyorsam o şekilde yönlendirebiliyorum. Yani düz bir şekilde, sabit bir şekilde tutmak zorunda kalmıyorum. Sizin de aklınızda olsun. Eğer ki öyle çalışmak isterseniz öyle çalışırsınız. <laughs> Evet, biraz garip bir cümle oldu. Eğer ki öyle çalışmak isterseniz öyle çalışırsınız ama işte bazı şeyleri ifade etmek de kolay olmuyor. Ayrıca sizlere sormak istediğim bir soru da var. Ne tarz videolarla devam edelim? Temel tasarım çalışmalarını ne kadar daha devam ettirmemizi istersiniz? O noktada beni yönlendirirseniz daha iyi olacaktır. Çünkü biliyorum sürekli olarak bu tarz çalışma yapmak elbette ki önemli. Çünkü çok örnek görmeniz lazım. Fakat başka talepleriniz varsa onlardan da elimin yatkınlığı doğrultusunda yapabildiğim ya da düzgün yapabildiğim diyeyim bir çalışma olacaksa ben de yardımcı olmaya çalışırım. Şu ana kadarki gidişatıyla sanki bazı sıkıntılar yarattı benim için. Sizlere az önce verdiğim örnek gibi. <laughs> Farkındaysanız buradaki paralel çizgilerle buradaki çizgilerin birbirine, yani şöyle göstereyim. Tabii ki serbest el çalışıyoruz ama en azından biraz daha uyumlu olması hoş olabilirdi. Fakat sizinle konuşurken ben de çizgileri atmış bulundum. Hatta bu ve benzeri bir çalışmayı cetvelle de yapabiliriz. Onun da sonuçlarını birlikte gözlemleyebiliriz.
Bu defa biraz daha dikkat ederek bir önceki taraftan, yani bu taraftan gelen çizgilere paralel şekilde ilerlemesini sağlayacağım. Yani şurada yaptığım hatayı yapmamaya çalışacağım. Bu tarz bir çalışmada direkt hata demek de çok mantıklı değil aslında. Çünkü serbest el çalıştık. Kendimize bir sınır koymadık. Şöyle olmalı, böyle olmalı gibi bir yorum yapmadık aslında. Hem elimizi geliştirmek amacıyla, bazılarımız için bir rahatlama amacı da olabilir. Örneğin ben gerçekten boş bir zamanımdaysam kağıt kalemle uğraşmayı seviyorum. Bu esnada hem biraz daha yapmak istediğim şeyleri düşünüyorum. Biraz daha hayatımın diğer problemlerine ya da diğer hedeflerine de odaklanabiliyorum. Benim için rahatlatıcı bir etkisi de oluyor aslında. Tabii sizleri de anlıyorum, özel öğrenciyseniz, yani hepiniz için geçerli değildir ama ben öğrenciyken ödev yetiştirme telaşıyla çok fazla şeyi kaybediyordum. Durum böyle olunca da çok da istediğim sonuçları alamıyordum. Zaten YouTube kanalımızda da görmüşsünüzdür. Birinci sınıf ödevlerimin %80'i diyebilirim. Gerçekten kötü ödevler. Böyle dönemin sonuna doğru ve en çok puan aldığımız final ödevini çok iyi yapmıştım. O sayede geçebilmiştim temel tasarım dersinden. Ama gerçekten de emek verildiğinde karşılığı alınan bir durum olamayabiliyor her zaman temel tasarım çalışmaları. O zaman bu videodan da böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. O vakte kadar kendinize iyi bakın.